Bu video YouTuberlar ile hiçbir dalga amaçlı değildir. Sadece eğlence için yapılmıştır. Merhaba, ben Ruhi Çenet. Mutlak olan kaderde mutlak olmayan şeyler vardır. Ve bunlar da. Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Magahu Tinder oynayacağız. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Baturay. Bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. Gerçi siz değil ben, neyse.